Bütün her şey bu tatlı içindi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Kaan Duymaç. Arkadaşlar bugün neredeyim diyecekseniz gördüğünüz gibi bir mutfaktayım. Arkadaşlar bugün Mert ile mutfakta yapıyoruz. Bunun ismi bu olsun bence ya da MKD mutfak olabilir, bilmiyorum. Instagram'da paylaşacağım, adını siz belirleyeceksiniz yine. Instagram hesabımı da takip etmeyenler varsa hala takip edebilirsiniz. Bugün İzmir bomba yapacağız. Böyle bir tatlı yapacağız. Yuvarlak oluyor. Ondan sonra içinde çikolata falan filan oluyor. Arkadaşlar şimdi burada malzemelerimize bakalım önce. Arkadaşlar öncelikle malzemelerimiz bir paket vanilya var burada. Bir çay bardağına boşalttık. Sonra bir tatlı kaşığı toz şeker. Sonra bir çay bardağı su. Ben içme suyu koydum. İsteyenler normal çeşme suyu da koyabilir. Ben sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Her neyse. Ondan sonra burada böyle bir çay bardağı sıvı yağ. Sonra 1,5 su bardağı neydi bu? Un arkadaşlar. Ondan sonra burada da çikolatamız var. İşte istediğiniz çikolata markasını seçebilirsiniz. Biz bu evde var diye bununla yapacağız. Her neyse arkadaşlar. Şimdi tarifin yapılış aşamasına geçelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle boş derin bir kaba ihtiyacımız varmış. Önce 1,5 su bardağı unumuzu boşaltıyoruz bu şekilde. Böyle boşalttık. Ondan sonra burada neyi boşaltıyorduk? Suyumuzu boşaltalım biz. Böyle suyumuzu boşalttık. Ondan sonra sıvı yağımızı, bir çay bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Böyle iyicene boşaltalım. Bu şekilde bunu da böyle koyalım. Ondan sonra bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Toz şeker. Böyle bunu da boşaltalım. Buradan da vanilyamız var. Bir paket vanilyayı da boşalttıktan sonra böyle yoğuracağız. Şimdi yoğuruyoruz hemen.
Evet arkadaşlar, bayağıdır yoğuruyoruz. Bu arada şöyle bir aksilik yaşadık. Bu hamur cıvık cıvık bir hale geldi. Ondan rondoyla falan filan böyle karıştırdık, bayağı olmadı. Sonra annemizden taktik aldık. Olmayınca birazcık daha un falan katıyormuşuz. Un kattık ve gördüğünüz gibi normal bir hamur oldu. Şimdi bunu şöyle şöyle bir hale getireceğiz. Hemen. Bu arada fırınımız şu anda açık. Siz de açabilirsiniz bu dakikadan sonra. Çünkü burada hemen şöyle bıçağımızı alalım şuradan. Böyle açıyoruz. Şöyle şu kıvama gelecek şekilde yaptıktan sonra hemen böyle çikolatamızı alıyoruz. Buradan böyle bıçağımızla istediğiniz kadar sürebilirsiniz ama yırtılmamasına da dikkat etmeniz lazım yani.
Evet arkadaşlar, işim bitti. Bu şekilde yaptım. Şimdi önceden hazırlamış olduğumuz fırınımıza bu güzel şeyleri koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunları bırakıyoruz. Bu güzel pişsinler. Evet arkadaşlar, her şeyimiz bitti. Yaptık ama bir sorunumuz var. Her neyse, onu açılıştan sonra söyleyeceğim. Bu şekilde açıyorum. Acınacak gibi yapayım. Açıyorum.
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 Açtım. Maalesef yandı.
Hello, motherfucker.
Bir bakayım dedim. Baktım, ondan sonra daha pişmemişti. Bir daha bakayım dedim. Yine daha pişmemişti. Şu an birazcık soğumuş. Çünkü arasından birazcık vakit geçti. Camı falan açtık, havalandırdık burayı. Bayağı bir koktu çünkü. Bu şekilde işte şu tarafları falan yanmış bu kısımlar. Böyle azıcık şey olsa da tadı güzel. Beğendim yani. Ben yedim. Yanına da şöyle bir süt koyarsınız. Aslında ben şey yapacağım. <laughs> Böyle güzel gözüküyor yani. Güzel bir tablo. Böyle arkadaşlar. Aslında İzmir bombası yapacaktık arkadaşlar. Ama bu daha çok böyle böreğe, açmaya, poğaçaya benzedi. Maalesef bunu ters koymam gerekiyormuş falan filan. Sonradan öğrendim. Ya böyle aksilikler yaşandı ama sizin daha güzel yapacağınıza umuyorum, yani inanıyorum. Videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.